Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi bu videomuzda Antalya'da değiliz. Bayağı bir mesafe geldik, hatta gece geldik, bayağı yorulduk. Ee, altı saat falan yol geldik. İzmir'e geldik, şimdi Çeşme'ye doğru gidiyoruz. Önce Alaçatı'ya gideceğiz, oradan Çeşme'ye geçeceğiz. Orada güzel çekimler yapacağım, gezeceğiz, eğleneceğiz. Hem tatil yapacağız hem çekim yapacağız. Tatille iş bir arada. Sahil kenarı, denizler, koylar, Alaçatı çarşı, o Instagram'da gördüğünüz, dizilerde, filmlerde gördüğünüz yerleri çekmeye çalışacağım. Hem yerden çekim hem drone çekim yapmaya çalışacağım. İnşallah drone çekimlerde başımıza bir iş gelmez. Her zaman drone'u uçururken ilk temennimiz o. Drone'un geri gelmesi sağ salim bir şekilde ya da çekime kimsenin karışmaması. Bunlar olduğu sürece problem yok. Videomuzu tamamlarız. Geçen videoda drone'la ilk yaptığım çekimdi. İlk önce daha önce YouTube videosu çekmeden bir deneme çekimi yaptık. O çok kısa bir çekimdi. Bunda biraz daha e, fazla çekim yaptım. Ama yine de çok güzel yerler değildi açıkçası. Uçurum çok güzeldi. Diğer yerler normal bir yerlerdi. Yol videosu falan çektim. Ama şimdi deniz olacak. Yani Alaçatı merkezde herhalde uçuramam. Sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Denizler, sahiller. Bugün gezebildiğimiz kadar yer gezeceğiz. Size hepsini göstermeye çalışacağım. Şimdi biraz yolumuz var. Biz yolu bir gidelim. Daha sonra size orada güzel çekimler yapmaya çalışacağım. Etrafı göstereceğim.
Tane de Bivident'in sakızının erime hali.
Geç şuradan. Oğlum buraların gidişi de sanki yol yok gibi yani. Böyle bir navigasyon gösteriyor ki.
Aha. Bir yere doğru geliyor tabii.
Ben, ben hayatımda hiç navigasyonun böyle bir yol gösterdiğini görmedim. Şuna bak. Vallahi yürüyerek gidenler var. Onlar da mı yoksa şeye gidiyor? Kaç dakika?
Evet evet.
Arabayla dört dakika.
dört dakikaysa sakin bir yer bul, kapat.
Arabayla aynen.
Millet yürüyerek gidiyor çünkü.
O zaman doğru yoldayız ha. An. Oha.
Tam buraya bir yere koy arabayı.
Buraya mı koyayım? Daha gidiyor.
Ama daha var var.
Gidiyor ha. Gidiyor azıcık kızlar kenara kaçıverin. Şimdi Alaçatı'dan çıktık. Alaçatı'da biraz gezdik, yedik, içtik. Zaten şey gibi hani alışveriş mekanı, oturmalık, yemelik içmelik bir yer yani. Biraz gezdik, etrafa baktık. Şimdi Ilıca plajı var. Gayet güzel diyorlar, kumlu. Suyu temiz diyorlar. Şimdi bir oraya gidiyoruz. Tabii ki ilk defa gittiğimiz için yolu doğru düzgün bilmiyoruz. Navigasyon nereye götürürse oraya gidiyoruz. Bazen navigasyonun saçmaladığı da oluyor. Yani bizi şüpheye düşürüyor. E şimdi oraya gideceğiz. Nasıl bir şeyle karşılaşacağız onu da bilmiyoruz. Acaba bir gölgelik var mı? İşte ağaç var mı? Hiçbir şey yoksa bir şemsiye falan kiralamayı konuştuk. Şemsiye kiralarız, e, güneşi keseriz diye, gölgede rahat rahat otururuz diye konuştuk. İşte gittiğimiz zaman bakılacak yani duruma göre drone uçar mı uçmaz mı bilemiyorum yani. Uçarsa drone görüntüsü göstermeyi istiyorum. Ama drone uçurabilecek bir ortam yoksa yapacak bir şey yok. Aşağıdan artık bu kameramızla göstereceğiz. Plaja geldik. Plajın önünde şöyle küçük bir yol var. Tek şerit. Tek yön. Böyle gidiyor. Abim de Goldwing'le süper gidiyor valla. Plaj bu şekilde kumlu. Çok insan var. Ve drone da malesef burada uçuramayacağız. Yani çok aşırı rüzgar var. Denizde de çok dalga var. Yani burada drone için uygun bir e, ortam yok. Çok rüzgarlı. Drone'u uçurursam büyük ihtimalle düşer. E, büyük ihtimalle de denize düşer. O yüzden drone'u uçurmayacağım. Mümkün olursa farklı yerlerde yine uçurmayı deneyeceğim. Hani bugün olmaz başka gün olur. Bu videoya eklemeyi deneyeceğim. Ama olmayabilir. Belki bu videoda drone görüntüsü olmaz yani.
Nereye bağladın? Bana bak.
Ne çekiyorsun sen?
Timelapse.
Hmm. Dün biraz denize falan gittik. O şekilde gezdik. Bugün de e, antik gezi günü mü diyeyim. Efes Antik Kenti'ne geldik. Şimdi burada biz bilmiyorduk. Çevresinde de bir sürü antik yer varmış. Yani Meryem Ana Kilisesi. Başka neresi var? Ee, Yedi Uyuyanlar yazıyor.
Yedi uyuyanlar.
Bir de yol üstünde bir yer vardı. Tapınak mı? Artemis Tapınağı. Artemis Tapınağı var. Artemis Tapınağı'na da gideriz. Yani yanımızda açıkçası bir rehber yok. Neyin ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Görüyoruz, görmeye geldik. İnşallah tarihinde sonra öğreniriz. Şurada o yazıyor bak. Okusak çok güzel olur. Ha, dönüşte okuya okuya gelelim bence şunları. Aa. Buradan diğerine geçiyor hadi. Şuradan bir gitseydi yol güzel olurdu. Vallahi gölge gidecek aslında. Bir mağara vardı Antalya'da. Orada Karain değil. Başka bir mağara. Orada iniyorsun zaten mağara kapalı. İniyorsun aşağı doğru, indikçe bir serin oluyor, bir serin oluyor. Bu sıcaklarda burayı gezmek çok zor yani. Of. Ne oldu ya? Neyi bekliyorsun? Ben bir şey an öyle bir şey anlatmayacağım ha.
Değil mi? Çekim yapıyor diğer
Şimdi Efes Antik Kenti gezimizi bayağı bitirdik. Sonuna doğru yaklaştık. İnerken size e, tabelalarda yazanları okuyacağım. Gerekli bilgileri edineceğiz hep beraber. Çünkü ben de bilmiyorum doğru düzgün bir şey. E, bir de ayrıyeten söyleyeyim. Buraya gelip drone çekim yapmak istiyorsanız drone uçurmak yasak. Yani sıkıntıya girebilirsiniz, haberiniz olsun. E, tripod da yasak, evet. E, ama biz dışarı bir çıkacağız. Dışarı çıktıktan sonra, tabii uzaklaştıktan sonra müsait bir yerde drone'u uçurup bir bakabilirim. Çekim yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Uzaktan da olsa gösterebilirsem güzel olur. Zaten büyük bir alan yani. Uzaktan da olsa herhalde görünür.
Ee, işte buradan çıkışta bir Şirince, yine dediğim gibi Artemis Tapınağı dedim. Meryem Ana Kilisesi var, bir de evi var galiba. Onlara bakacağız. Bugün biraz tarihi eser gezintisi olacak. Şirince'de arkadaşlar şarap tadımı yapar. <laughs> Burada ne yazıyor? Direkt sen yazıyı al. Şimdi aşağı inmeye başlıyoruz. Okumaya başlayayım. Neydi? Blotorion. Blotorion batısındaki üç tarafı çevrili avlu, doğusunda yükseltilmiş sütun sırası ile mimaride Rodos tipi prestil denen yapı tipine uymaktadır. Batı tarafta üzerinde bir sunak veya iki küçük tapınağın bulunduğu yükseltilmiş bir podyum yer almaktadır. Olasılıkla Augustus döneminde inşa edilen bu kutsal alan tanrılaştırılmış Sezar ile Tanrıça Roma'ya ve Artemis ile Augustus'a adanmıştır. Etrafı sütunlarla çevrilenmiş bir avludan geçilerek aynı dönemde inşa edilmiş ve şehrin en üst düzey yöneticisinin makamı olan Pietron'a erişilmekteydi. Ana oda onur konuklarına verilen genel ziyafetler için kullanılırken odanın yemek hazırlama yeriydi. Pietro'nun bulunduğu alanda Artemis Apsi, Epsia heykelinin dört adet Roma dönemi kopyası yer almaktaydı. Yapının batısında bulunan zengin döşenmiş bir ziyafet salonu veya evin işlevsel açıdan Pietron'a bağlı olduğu düşünülmektedir. Burası ne kapısı? Tadı güzel Furkan. Bir şey diyeceğim. Biz o da oradan gidiyor.
Cenaze araçlarına veriyorlar diye.